Bu kolla alakalı yapacağım son ders. Birkaç tane kol ucu süslemesi var, manşet vesaire. Cepler var. Alt bedene geçeceğim. Birkaç videoda oradan var. Ondan sonra artık sanırım adım adım dikiş derslerini noktalayacağız yavaş yavaş. Herkese yeniden merhaba. Ben Damla. Bugün sizlerle adım adım dikiş derslerimizin 24. bölümünü paylaşıyorum. Diğer bölümleri izlemek isterseniz şuradan çıkan yazıya tıklayabilirsiniz. Eğer dikişe yeni başlıyorsanız eminim bu seri sizin çok işinize yarayacaktır. Bugünkü dersimizde benim en sevdiğim modellerden bir tanesi olan balon kolu göstereceğim. İsterseniz çok fazla uzatmayayım ve hemen başlayalım. Balon kol için ilk yapmamız gereken şey çok çok kısa bir kol parçası kesmek. Ben daha önce hem pratik kesimden hem de kalıplı kesimden kol nasıl kesilir adım adım dikiş derslerinde gösterdiğim için kol parçamı hazırlayıp geldim. Buradaki uzunluğu neye göre belirleyeceğiz? Tabii ki sizin zevkinize kalmış bir şey. Balon kolun nerede başlamasını istiyorsanız, yani buradaki bu balonluğun nerede başlamasını istiyorsanız oraya kadar keseceksiniz. Benim favori yerim, şöyle kolumu omzuma doğru tutuyorum ve koltuk altımın başladığı yerden itibaren kesiyorum. Yani orası benim için en güzel yer. Tabii ki bu yine size kalmış. Şimdi kolumuzun devamını yapmak için, yani bu orta kısmı balon haline getireceğim ben. Bunun için bir ölçü almamız gerekiyor. Kolumun alt kısmını ölçüyorum. Şu şekilde ölçümü aldığımda 22 santim geldi benim kolum. Şimdi karar vermemiz gereken bir nokta var. O da balonu ne kadar dolgun istediğiniz. Burada benim gibi büzgüyü ve tombulluğu seviyorsanız iki kat uzunluk yapabilirsiniz. Daha da abartmak isterseniz daha da uzatabilirsiniz tabii ki. Ama en az 1,5 katı olacak şekilde buraya bir dikdörtgen hazırlamamız gerekiyor. Ben iki kat yapacağım. En sevdiğim büzgü uzunluğu benim 2 kat. Şimdi şu şekilde ölçtüğüm uzunluğum 22 santimdi ve ben 44 santim genişliğinde bir dikdörtgen parça hazırladım. Şöyle göstereyim, tam 44 santim. Şimdi yapmamız gereken tek şey bunu büzdürüp kolumuzun ucunun boyutuna getirmek. Bunun için de en geniş dikiş adım uzunluğunda burayı düz dikişle dikeceğim. Dikişin kilitlenmeyip büzgüleri rahatça yapabilmemiz için en geniş dikiş adım uzunluğunda kullanmamız gerekiyor makinemizi. Benimki 4,5 milimetrelik yapıyor. Ve geri dikiş yapmadan burayı dümdüz dikiyorum. Yani dikiş başlarımızı sağlamlaştırmıyorum.
Şuradaki ipimi de uzunca bırakıyorum. Dikişimi diktikten sonra alt ipimi tutmam gerekiyor. Hangisi alt ip bulabilmemiz için hafifçe çekmemiz yeterli. Hangisi büzme işlemini yaparsa o alt iptir. Bakın alt ipi çeke çeke ama koparmadan, yani çok da çekiştirmeden şöyle elimle düzelte düzelte büzgümü oluşturuyorum. Burada ipinizi koparmanız işinizi çok zorlaştıracaktır. Çünkü tekrardan dikmeniz gerekir. Bu sefer iki dikiş birbirinin üzerine biner ve böyle gerçekten çileli bir hal alır. Bakıyorum kolumla eşitlendi mi? Çok bile büzdürmüşüm. Onun için birazcık açıyorum. Tekrar bakıyorum. Şu anda eşit gibi. Eşit olduğunu düşündüğüm zaman iplerimin uçlarını şöyle bağlıyorum ki ne daha fazla büzgü oluşsun ne de büzgülerim kaçsın. Diğer tarafı da bağlıyorum. İki tarafa da geri dikiş yapmayın dememin sebebi bir taraftan tıkanma olursa öbür taraftan yapabilirsiniz büzgüyü. Onun için iki tarafa da geri dikiş yapmadan büzgüleri ayarladıktan sonra bağlamak daha mantıklı. Şuradaki fazlalıklarımı artık kesebilirim. Bu şekilde. Şimdi büzgülerimi dağıtıyorum. Her yere eşit olmasını istiyorum. Ben burada poplin bir kumaş kullanıyorum. Onun için zaten çok böyle şaşalı, aşırı böyle kocaman bir balon kol elde etmeyeceğiz. Daha minimal, daha sevimli bir balon kol elde edeceğiz. Bu şekilde büzgülerimi olabildiğince homojen bir şekilde dağıttım. Dikerken de zaten düzelte düzelte dikeceğiz. Şimdi parçamı alıyorum ve yüzleri birbirine bakacak şekilde bunu kenarına iğneleyeceğim. Burada iğnelerinizi dikine dikine takıp dikerken iğnelerinizi çıkarmak istemeyebilirsiniz. Çünkü büzgüler dikerken birazcık yaramazlık yapıyorlar ve kaçmaya, birbirlerinin üstlerine binmeye çalışıyorlar. Bu şekilde iğneledim. Şimdi bu kısımdan dümdüz dikeceğim.
Dikişimi yaptım. İğnelerimi çıkarıyorum. Burada önemli bir püf nokta var. Bu da büzgü yapmak için attığımız dikişin altından dikmemiz gerekiyor. Yani kenara mesela 3,5 mm yakın diktiyseniz 4,5 mm veya 5 mm uzaklıktan dikmeniz gerekiyor ki buradaki büzgü dikişimiz içeride kalsın. Şu omuz kısmını yukarıya doğru kaldırıyorum ve buradaki torbalanmayı, balonlanmayı gördünüz diye düşünüyorum. Asıl balonu tamamlamak için alt kısmı da kapatmamız gerekiyor. Bu alt kısmın kapatmasını yapmak için bir sürü farklı çeşit yol var aslında. Buraya mesela manşet yapabilirsiniz, lastik yapabilirsiniz veya şöyle bir kordon yolu hazırlayıp kordonla bağlayıp büzdürebilirsiniz. Çok çok farklı birbirinden güzel yöntemler var. Ben şimdi yeni başlayanları düşündüğüm için lastikle yapacağım. En basit yöntem bu. Ama daha sonra zaten manşetlere geçeceğim için bu kolun ucuna istediğiniz her türlü manşet modelini de uygulayabileceksiniz. Şimdi bu kısmı şöyle içeriden tersine doğru döndürüyorum ve iki kez içeriye doğru kıvırıyorum ve dikiyorum. Burada lastiğinizin genişliği kadar kıvırın. İki kez içeriye kıvırıp düz dikişle diktiğimde hem kol ucunu temizlemiş oldum hem de lastik için bir tünel hazırlamış oldum. Şimdi lastiğimi alıyorum. Çok kısa bir lastiğe ihtiyacımız var. Yani bileğimizin çevresi kadar bir lastiğe ihtiyacımız var. Lastiğimi buraya geçireceğim. Bunu çatal iğne takarak lastiğin ucuna yapabilirsiniz. Ama benim en sevdiğim yöntem kesinlikle şiş. Şişim birazcık yamuk, <laughs> kusura bakmayın. Şişimi lastiğimden şu şekilde geçiriyorum. Zaten bu uç kısımlarında bir parça olduğu için lastiğin çıkmasını engelliyor ve böyle uzun yerlerden hemen 30 saniyede lastik geçirebiliyoruz bunun sayesinde. Benim kesinlikle favori yöntemim lastik geçirmek için şiş. Eğer böyle çok dar bir alandan geçireceksem de tel toka kullanıyorum. Şu uç kısmını birazcık kurtarmak için uğraşmamız gerekiyor. Zaten tek uğraştırıcı kısım bu oluyor. Şöyle ucunu kurtardıktan sonra tutuyorum ve çekiyorum sadece. Bakın <laughs> gerçekten çok hızlı ve çok basit bir şekilde geçiriyoruz lastiği. Şimdi şişimi çıkarıyorum. Şöyle lastiğimi çekiştirerek bunun içerisine sokuyorum. Bileğime uygun hale geldikten sonra iki ucuna iğne takacağım lastiğin kaçmaması için.
Büzgülerimi düzeltiyorum ve lastiğin fazlalığını kesiyorum. Balon kısmını bu şekilde bitirmiş olduk. Sıra geldi kolu şöyle birleştirmeye. İkiye katlıyorum dikine doğru ve kenarından dümdüz dikiyorum. Fark ettiyseniz lastiği uçlarından sıfıra sıfır kesmedim. Bu da olabilecek kaçma kazalarını engellemek için. Bütün kenarı iğneledikten sonra buradan dümdüz dikiyorum. Uç kısımda iğne kırmamak için çok yavaş hareket ediyorum. Çünkü hem kumaş katları hem lastik çok fazla kat var. Ve iğnemiz buna dayanamayabilir. Yan dikişimi tamamladıktan sonra artık lastik parçalarımı tamamen kesiyorum. İsterseniz bu yan dikişi attıktan sonra da kol ucunu temizleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Öyle daha temiz olur. Şimdi kolumu düzüne çeviriyorum. Ve Huriyeciğimin mankenliğinde balon kolumuz bu şekilde görünüyor. Bunu tabii ki istediğiniz gibi dolgunlaştırıp uzatıp kısaltabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış şeyler bunlar. Ben sadece bu kolun yapım aşamalarını ve tekniğini gösterdim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.